Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti tüm takipçilerimizin ve ümmetimiz üzerine olsun. Allah gönlünüze göre hakkınızı hayırlı nasip etsin. Kimin ne sıkıntısı var sıkıntılarını gidersin. Mevlam hastalarımıza hayırlı şifalar versin. Ölmüşlerimizi rahmetle muamele eylesin. Makamlar cennet olsun. Bizler soracak olursanız elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Sizler nasılsınız? Bizler sizler Allah için seviyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah gönlünüze göre hakkınızı hayırlı nasip etsin. Kimin ne sıkıntısı varsa Mevlam sıkıntılarınızı hayırlısı gidersin. Herkesin kalbine göre, gönlüne göre hakkında hayırlı nasip etsin. Hepinizden Allah razı olsun. Aslında konuşmayacaktım da dün ismi neydi? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Satiye.
Yok. Satiye.
Satiye işte.
He?
Satiye.
Satiye mi? Satıcı, satıcı mı? Öyle bir şeydi. Neyse yani. Satılmış, satılmış.
Satılmış mı?
Satılmış ha, satılmış Allahümme salli. Arkadaşlar bir şey unuttuğunuzda aklınıza gelmedi mi? Gerçekten salavat çekin. Allah'ın izniyle yani aklınıza gelir satılmış. İsminde saran ben gram Mehmet yok. O elinizde artı tavuk kebabında diyeyim. Ben yine burada oturuyordum işte. Ben bu yaşıma geldim. Yaşım, gerçek yaşım 48. Ama kimlikte 46. Yani saklamıyorum yani. Ben bu yaşıma geldim. Şu nimeti affedersin şöyle ağzıma sildim bilmem yani. Bak kesinlikle silmem peçete niyetine. O gün hem peçete yazdı. Havlu peçete. Hatta bak bir tane orada var, bir tane var. Yani Allah şükür aldı mı paket paket alınıyor da. Yani koli olarak alınıyor daha doğrusu. Yazı yazmış. Ben sizin kocanız aklıma ama işte kocanız mı, beyiniz mi neyse işte. Ekmeği ağızda ekmeği ağızda sildi. Onun için ben sizin karnınızdan çıkıyorum. Tevafuk işte denk geldi öyle bir uyuyorum. Hatta ya, eşim ya cevap vermiş de. Dayanamadım, ben cevap yazacağım dedim. Yazdım. Yazdım cevap da ne? Sizin gözünüz mü görmüyor gibisine. Yeter dikkat. Gözünüz mü görmüyor? Ya tam göremiyorsunuz gibisine yani cevap yazdım. Hatta dedim işte Allah hakkımı helal etmiyorum dedim. İşte o da hakkımı helal etmiyorum dedim yani.
Ben dedim bu yaşıma geldim dedim. Bu yaşıma dedim ekmeği ağzıma sürmedim yani. Silmem mahiyetine silmedim dedim yani. İftira atıyorsun gibisine yorum yazdım. Şimdi sabah dedi aslında bu videoyu çekmeyecektik de ikimiz var yani çekmeyecektik. Açıklama için çektik. Şimdi çoğunuzdan da tepki gelecek biliyorum yani işte kafanızda takma etmeyin diyor da. Ya şu nimet hadis-i şerif Allahu alem bıçakla diyor kesmeyin diyor. Yani şu nimet ekmek yani Kur'an'dan da üstündür diyor. Şimdi tam şey aklıma kalmadı yani. Kur'an'dan da üstündür diyor. O derece düşünün yani. Bu ekmeği kendinizden küstürmeyin diyor. Eğer ekmek kendinizden küserse diyor Allah Resulü kaçar yani gider diyor ekmek kıtlık yani anlayın yani. Yani sen de bu nimet nasıl işte aldı başına gidip bir çuval un olmuş 400 milyon yaklaşmış, 400 TL yaklaşmış.
400.
Bir çuval un 50 kilo bak düşün. 160-170 liradan şu an 400 küsüre 400'e gelmiş yani. 400 olmuş. Yani demek istediğim. Hatta bugün dedi yorumu silmiş dedi. Benim yorumdan sonra kadın silmiş yorumu. Eşim engellemedi. Engellemedi dedim, silme dedim.
Şey, üç kız annesi var. Osmaniye'de oturuyor kendisi.
O da mı cevap yazmış? Onu ben görmedim ben.
He, o cevap yazmış, demiş ki ne? Halit abinin demiş elinde peçete var demiş. Ekmekle ağzını silmedi demiş. O cevap yazdıktan sonra ben de sabah baktım. Dedim ki ne buna gene şey yapmış mı acaba, cevap vermiş mi diye baktım sabah yoruma. Çocukları yolcu ettikten sonra baktım arkadaşlar yorumu silmiş. Kaldırmış yani yorumu. Zaten Fatma Nur Kurt abla gördü mü hemen cevap veriyor. Fatma Nur Kurt abla şimdi rahatsız olduğu için videoyu diyor kuzum diyor açıyorum. Hani kenara koyuyorum. Onun için yorum yazamıyorum. Kadın rahatsız yani, onun için yorum yazamıyor. Dün de hususi beni aradı. Dedi kuzum dedi ben dedi yorumlara cevap veremiyorum, kusura bakma. Bilgin olsun. Kim? Kim o?
Celal Fidan.
WhatsApp'tan mı? Sesini kısana.
Ya, yani dediğim gibi arkadaşlar <laughs> gerçekten yani akıl var, mantık var. Şu peçete varken yani bu nimet ya ben bunu yani estağfurullah ben bu ağzımı silsem bile affedersin yani ne kadar silecek bunu mübarek yani. Şimdi bu başka. Ha, silmişim ama yağ çıkmış yani. İstedim. Yani bir alışkanlık mı diyeyim şey mi diyeyim yani. Yani bir şey var gibi mecbur böyle siliyorsun yani. Yani zeytin de yesem yani sulu olduğu için mesela ne yapıyorum?
Aynen.
Artık ben ustanın mecbur siliyorum şöyle yani. Ha ben biraz siliyorum diye sofraya silmiyorum ki. Peçete burada. Dikkate bakmamış. O anda Onun için yani mecbur cevap verdim. Hani böyle kılıcı falan da öyle dedim yani. Demek ki senin gözün tam görmüyor. Görmediği için böyle iftira atıyorsun dedim yani. Sen dedim Allah'a havale ettim dedim. Ya, hakkını helal etmiyorum dedim. Öyle cevap verdim yani.
Arkadaşlar bu da paça. Böyle paça falan kaldığı zaman ben mercimek çorbası hariç, ben yemem mercimek çorbası sabahları. Annem yaparsa anneminkinden yiyorum sadece. Onunki daha bir güzel oluyor. İçine dövme ya da pirinç de atıyor. Ondan sonra tarhana çorbası falan olduğu zaman veyahut da yoğurtlu çorba olduğu zaman ben akşamdan kaldığı zaman eşim hani paçadan hariç şey yapmaz da ben ısıtır yerim arkadaşlar. Hiç yani şey yapmam. Çünkü çocukluğumuzda çok yedik hani. Çok yedik derken annem hiçbir şey bulamasa sütlü çorba yapıyordu. Mesela süt veren olduğu zaman, o zaman ineğimiz yoktu. Biz ufakken mercimek çorbası şey yapıyordu. Veyahut da akşamdan rahmetli babam da çok severdi. Akşamdan kalan mesela paça olsun, çorba olsun. Anneme kakardı sabah namazında, ikisi bir kakardı namaz kılmayı. Derdi ki ne hani <clears throat> hanım derdi bir şeyi çorba kaynat da içelim derdi. Eskiden sobaların önünden şöyle açılmalı sobalar vardı. Onu da pişirirdi annem. Kim o? Sen kimsin? Ha.
Kim?
Ne oldu?
Ne diyor?
Dedesi bir şey istiyormuş.
Kim o?
Lavabonun hele bilmem neye düşmüş de ondan istiyor. Yusuf Yusuf, İsmail'in oğlu.
Lava şey yok ki bende.
Hani neredesin lan? Gel buraya gel.
Ha.
Şundan kırılmış mı diyor.
Annen ne yapıyor?
Hiç.
Oo ya.
Sen okula gitmiyor mu?
Şeyde. Bizim öğretmen hastaymış da.
Gel lan.
Kim hastaymış?
Gidecek öğretmen.
Ha. Neyse arkadaşlar, bu İsmail nasıl tarif? Aslında bir keresinde evine gittik, video çekmiştik İsmail'in. Hanımı Semra. Çok iyi ikisi de. Hele kaynanası melek gibi. Çok seviyorum Hatice ablayı. Gölovası'na gittiğimizde hani kaldık ya evlerinde onlar. Celal abi aradı aslında da eşim video çekiyor diye şey yapmadıydı. Mesaj attı. <clears throat> Çocuğu göndermiş, onun için şey yapmış. Aramış. Lavabonun hele bilmem neyi varmış, o kırılmış.
İşte biz çocukluğumuzdan beri akşamdan kalan çorba türlerini, paça türlerini yeriz arkadaşlar. Eşim akşam canı sıkıldı. Niye sıkıldı derseniz çünkü yapmadığı şeyi yaptığı gibi gözüktüğü zaman canı sıkılıyor ister istemez. Sizin de mesela biri dese ki ne? Söz temsili kimi söyleyebilirim? Şimdi Hülya bacım mesela. Hülya bacım mesela sen yapmadığın şeyi sana yaptı derse senin zoruna gitmez mi? Gider. Hülya bacım bazen erken giriyor, bazen geç giriyor. Onda bu ara yoğun geçiyor. Kocasının işinden dolayı. Ha bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. O gün gelinimizden burada künefe yediğimizde künefede gelin künefe yedikten sonra şöyle sırtını dayadı bacaklar. Onun oturma şekli öyle. Hiç kimse kötü bir niyetle şey yapmaz arkadaşlar. Demesinler ki işte böyle böyle biri yazmış demiş ki geliniz hiç oturmasını bilmiyor. Hiç siz de uyarmadınız ya, kötü bir niyet yok ki kadın devamlı geldi zaten üstünü çıkarttı hemen şalvarını çekti, oldu bitti, şalvar giyer hemen. Köyde de görüyorsunuz. Kadına demiş ki ne işte oturmasını bilmiyor, kocası da işte şey yapmadı, söylemedi, siz de söylemediniz, yanlış oturdu. Yanlış oturmasına hiçbir sakınca yok. Biz aileyiz yani, hep birbirimizin yanında yatarız, kalkarız, otururuz, ayağımızı utarız, uzatırız. Hiç yani bir sorun yok bizim için. Çünkü mesela benim kardeşim benim evime geldi mi rahat etmedikten sonra ne gereği var ki ne? Gelir kardeşim ayağını da uzatır, uzanır da, yatar da, kalkar da, hiç yapmaz yani, çekinmez yani. Ben de oraya gitsem ben de oradayım yani.
Hatta o gün biri yazmış, eşi demiş niye ayağını uzatıyor? Şimdi arkadaşlar benim burada bir tane platin var.
Düz kapağında.
Dizden aşağı. Tam diz yakın yani. Bir de affedersin sağ baldırımda var yani, öyle diyeyim yani. Şimdi <clears throat> bağdaş kurdum mu bir müddet sonra ağrı yapıyor. Ben düştüğümden belli 2014 yılı işte Mart ayının 18'i. Düştüm 19'unda ameliyat işte.
Bükemiyordun ki zaten o zaman.
İşte ben hiç bükemiyordum yani. Yine çok şükür. Affedersin lavaboya dahi oturamıyordum öyle diyeyim yani. Yine çok şükür çömelemiyordum. Yani öyle namaz dahi kılamıyordum. Oturdum yerde kıldım çok şükür. Yani buna şükür yani kılabiliyorum ya elhamdülillah. Hatta doktor dedi ki kaderine razı ol dedi. Ümit bitti dedi yani. Dedi bu ayak bükülmez dedi yani platinden dolayı. Kaslar geliyor dedi. Hatta ulan dedim ben dedim inatlar mi dedim ben dedim Allah'ın izniyle dedim. Hatta o da ağzımda bozdum yani. Yani eşim de yanımda. Tabi yani öyle. Dedim ben Allah'ın izniyle dedim ben bunu becereceğim dedim, başaracağım dedim ve sen yana gelip Sen dedim yani, ben yani itim bilmem ne yapacağım gibisine söyledim. Gerçekten orada bir çalışan bir abimiz vardı. Şu anda müteahhit işi olduğundan dolayı ondan çıkardılar işte. Şimdi tavukçuda çalışıyor dedim, tavuk şeyinde. O dedi abi dedi <laughs> yani sen dedi güzelce eve gittin mi şey yap dedi. Bol bol sıcak suyla masaj yap dedi işte şudur budur. İnan ki rahmetli Ömer Coşkun. Hemşehrimiz Adanalı işte. Belki o adamı da öldürdüler öyle dedim. Böbrek yetmezliğinden öldü o yani. Belki de öldürdüler çünkü bitkisel ilaç yapıyordu. Bayağı tanınmış ünlü bir insandı öyle diyeyim. Onda ozandırılmış zeytinyağı. Hakiki zeytinyağı yani el değmeden makineden çıkıyor yani. Hava dahi temas etmeden yani. Ondan aldım tüp tüp şöyle. Yani eşim işte bacağım işte yani o yağ yedire yedire yani yedire yedire o yağ kalmıyordu öyle diyeyim yani. Yani bu bile eline yağ gelmezdi. Çok şükür yani bu şeye geldik. Bu da bir imtihan. Yani o arkadaş öyle diyor. Hatta ona cevap da yazmadım yani. Hiç geçtim öyle. Ben bunu zevkine uzatmıyorum yani. Ben bir dayım var. Emekli oldu halde hani bu şeyden dolayı emekli oldu ama şey yapamıyor. Maaş alamıyor. Şeyden bir türlü yani bana tam bir şey anlamadım. Maaş da alayım ben işte emekli oldu. Ya da maaş da alıyor. Bel kemiği o derece kalmış ki yani şu şekilde sofraya oturamıyor. Bırak bağda. Yattığı yerde böyle. Yani iki tane kırlet koy yattığı yerde yemek yiyor mesela. Ya masada yiyor ayrı bir şey yani diyeceğim yani. Hatta demiş abi demiş abi bir masa koysan. Ya masa var yok değil. Ama şu ortam başka. Şimdi benim bu ayağımı uzatmak kime sebep? Yani kime zarar? Yok. Yani bazı arkadaşlar gerçekten ya ister istemez bir insanık insan. Yani kafaya takmayın takıyorsun ister istemez. Niye bunu dedi, niye diyor gibisine. Oradan biri çıkmış diyor sen de abla işte abla yemek yapmasını bilmiyorsun. Nasıl yapıyorsun, şöyle yapıyorsun. Ya herkesin bilgisi kendine, herkesin bilgisi, becerisi kendine yani. Ben bunu böyle yaparız. Ha bu çok bak çok nedir? Kıpkırmızı. Niye? Bizim Çukurova'nın salçası böyle yani. Yani onun gibisine. Ya diyecek çok şey var ama hepinizden Allah razı olsun. O kötü yorum yapanlardan da Allah razı olsun. Allah hidayetler versin. Ona da bize de. Yani kırıcı olmayalım. Yani kimi de ben çıkayım kanaldan. Ben dedim güle güle kapı açık yani. Yani seninle mi? Eğer Mevlam şu rızkı verecekse, şu nimeti verecekse Ahmet olmaz da Mehmet olur. Mehmet olmaz da Hasan olur. Mutlaka bir yerden gelir yani. Gelmez değil. Ama
Herkes kısmetini yer.
Herkes kısmet yani dediği gibi kısmetini yer. Yani Cenab-ı Allah diyor, deldiğim boğazı diyor, boş bırakmam diyor. Biz çamur izi kalsın misali. Hemen lafı atıyor, şöyle yapıyor. Karşıdaki <coughs> robot der ki kırılır mı, kırılmaz mı, üzülür mü, üzülmez mi? Yani onun için Allah ne verse her şeyin hayırlısını versin. Yani sizlerden ricam kalp kırmamaya çalışalım. Bile bizim biz değil yani. Genelde yani kalp kırmamaya çalışalım.
Şu kenar azıcık yanmış.
Ne o?
Kek şey Cebo'nun anası geleceğimiş ya.
Hmm. İşte onun için arkadaşlar yani.
Onun için ben bir kek yapayım dedim. Çayın yanında iyi olur. Arkadaşlar neyse bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımızda kalın.
Allah razı olsun.